Gebelik kolestazı denen bir şey var. Genelde ikinci trimesterden sonra vücutta yaygın kaşıntıyla ortaya çıkıyor. Bu videoda diğer kaşıntı nedenlerine çok fazla girmeyeceğiz. Ama bu kaşıntının diğer kaşıntılardan e, ayıran özelliklerinden bir tanesi döküntü olmaması. Bir diğeri de yaygın olması. Çünkü kaşıntının mekanizması ne? Gebelikte normalde safra kanallarında doğal bir yavaşlama oluyor. Daha yavaş çalışıyor safra kanalları. O daha yavaş çalışma, çok yavaş çalışma haline gelirse üretilen safra tuzları, safra asitleri mutlaka o üretildiği yerden normalde bağırsağa akacak. Orada işte sindirime yardımcı olacak. Safra kanalları eğer yavaş çalışıyorsa o üretilen safra asitlerinin gene herhangi bir şekilde vücuttan uzaklaştırılması lazım. Oradan uzaklaştıramıyorsa nereden uzaklaştıracak? Kana geçecek. Safra asitleri ciltteki kaşınma resept, kaşınmadan sorumlu reseptörleri uyardığı için de kaşıntı oluyor. Ne yapmak lazım? Bu çok sık görülen bir şey değil bu arada ama sorularda çok sık sorulduğu için bu gebelik kolestazı konusunu ele aldım. Bir kere öncelikle gebelik haftası önemli. Gebelik haftası eğer çok ileride bir haftadaysa, artık bebek olgunsa çok da fazla düşünmeye gerek yok. Doğumu gerçekleştirmek lazım. Ne zaman gerçekleştirmek lazım ama? Gebelik kolestazı tanısını ve ağırlık derecesini net olarak belirledikten sonra. Net olarak belirlemenin en önemli kriterlerinden bir tanesi safra asitleri. Açken e, bakılan kanda safra asitleri. Bunların derecesi belli bir derecenin üzerindeyse ağır gebelik kolestazı diyoruz ve doğumu gerçekleştiriyoruz. Eğer gebelik haftamız ufaksa, bebeğin olgunlaşmasını biraz daha bekleyeceksek, beklemek durumundaysak ve de safra asitleri de çok kritik artmamışsa o zaman safra kanallarını uyaracak, yani safra asitlerini tekrar e, normal yerinden atmaya sağlayacak olan ilaçlar var. Bu ilaçları kullandırıyoruz. Bunlar da zaten kaşıntıyı azaltabiliyor. Özet olarak söylemek gerekirse gebelik kolestazı tanısı koyulduysa, bebek miadındaysa ve ağırsa derecesi o zaman doğum. Eğer hafifse derecesi e, ve miadına henüz gelinmemişse kaşıntıyı gidermek için beklemek ama düzenli olarak takip etmek ve belli bir gebelik haftasına gelindikten sonra eğer çok e, ağır değilse rahatlıkla beklenebilir. otuz yedi otuz sekiz beklenebilir. Belli bir haftadan sonra artık beklemek yerine, çünkü gebelik kolestazı bebeği olumsuz etkileyebilen bir şey. Bebekte ciddi sorunlara yol e, açabilen bir durum olduğu için çoğunlukla olmuyor ama çoğunlukla olmuyor gerçekten de bu arada. E, doğumu gerçekleştirmek en iyisi. Zaten doğum gerçekleştirdikten sonra da artık safra kanalları, e, safra asitlerini tekrar bağırsağın içine vermeye başlayacaktır ve durum ortadan kalkacaktır.